Allah'ım ürpermeyen kalpten ve dönmeyen nefsten sana sığınırım. Allah'ım tembellikten, cimrilikten, korkaklıktan ve düşmanlıktan sana sığınırım. Allah'ım bana öyle bir iman ver ki sana küfür olmasın. Allah'ım denizlerin arasına ayırdığın gibi beni de cehennem, bizi de cehennem azabından koru. Allah'ım bizi dostlarına dost, düşmanlarına düşman olandan eyle. Allah'ım fayda vermeyen ilimden, kabul edilmeyen amel ve duadan sana sığınırım.
Fayda vermeyen
Allah'ım senden bilip bilmediğim her hadisten ve şerden sana sığınırım. Allah'ım
bizi dünya zilletinden,
bizi dünya zilletinden ve ahiret azabından muhafaza eyle. Allah'ım günahımı affet, rızkıma bereket ver. Allah'ım kötü kötü iş, kötü kötü hastalıklardan sana sığınırım. Allah'ım bizi ölüm anındaki sıkıntılara karşı bana yardım et.
ölüm anındaki
Allah'ım bizi çok şükreden ve çok sabreden kullarından eyle. Allah'ım bizi zikreden ve emrine uyan kullarından eyle.
çok zikreden.
Allah'ım gazabında rahmetine, azabında affına senden niye sana sığınıyoruz. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri de affet. Amin.